Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Doğrusal denklemlere devam ediyoruz. Bugün doğrusal denklemlerde koordinat sistemine bakacağız. Koordinat sistemi bizler için önemli olacaktır. Bazı konularla bağlantılı olduğu için bu koordinat sistemi kısmını mutlaka iyi bir şekilde dinleyelim. Önemli olacaktır. Haydi bakalım, biz hazırız, sizler de hazırsınız. Şöyle bir koordinat sistemi diyelim mi? Haydi diyelim. Neymiş ya bu koordinat sistemi? Bir ilk önce bir bakalım değil mi? Bak. Bazı bilgiler bizler için önemli olacaktır. Tanımlar, işaretler, isimler önemli olacaktır. O yüzden mutlaka ne diyeceğiz? Bunlara da dikkat edeceğiz. Şimdi iki sayı doğrusunun, iki sayı doğrusunun sıfır noktasında dik kesiştirilmesiyle ne demek istiyor? Şimdi şöyle düşünün. Ben buraya hemen bir tane bir tane dik kesiştirilmesi, bir tane sayı doğrusu burada, bir tane de sayı doğrusu burada. Burası dikey uzunluğum, burası yatay uzunluğum olacaktır. Buraya ne diyeceğiz? Koordinat sistemi diyoruz. Koordinat. Koordinat sistemi. Koordinat sistemi elde edilir. Peki yatay eksenine baktığımızda yatay eksen neresi? Burası. Dikey eksenimiz neresi? Burası. Yatay eksene biz apsis diyeceğiz. Apsis. Dikey eksene de arkadaşlar şu uzunluğa da buraya da dikey eksen olanda da ordinat diyeceğiz. Yani x'e apsis, y'ye ordinat diyeceğiz, tamam mı? Peki eksenlerin kesiştiği sıfır noktası tam şu nokta. Yani şu noktaya sıfır noktası diyoruz. Bu sıfır noktası bana neyi verecektir? Tabii ki buradaki kesiştiği sıfır noktasına bana hani bazı grafiklerde bu noktalar sıfır noktası falan bizim için çok çok önemli olacaktır, değerli olacaktır. O yüzden ya buradaki bilgileri de mesela arkadaşlar bilin. Mesela yatay eksen apsis, dikey eksen ordinat, bunları bilseniz olur yani, niye olmasın ki? Yani böyle de alışabilirsiniz. Y ekseni, x ekseni de olur ama apsis ve ordinat olarak da düşünebilirsiniz. Bazı sorularda böyle maalesef gelebiliyor. Şimdi ben şu noktama baktığımda bak şu noktası ikisinin tam ortak noktası sıfır diyoruz biz buraya. Ve burası orijin diyeceğiz, tamam mı? sıfır O, O'dan gelsin aklınıza. Orijin diyebilirsiniz buraya. Orijin. Peki koordinat sistemindeki bir nokta sıralı ikili şeklinde gösterilir. Sıralı ikili de ilk sayı x ekseninin x ekseninin ikinci sayı y ekseninin eksenine diyelim ya da eksenine, x eksenine, y eksenine diyelim. X eksenine, y eksenine karşılık gelen sayıyı gösterir. Koordinat sistemi bulunduğu düzleme dört bölge ayrılır. Mesela burası birinci, burası ikinci, burası üçüncü bölge, burası da dördüncü bölge olarak isimlendireceğiz.
X ekseni üzerindeki sıralı ikililerin ordinatı sıfır, Y ekseni üzerindeki sıralı ikililerin apsisi sıfırdır diyeceğiz. Peki aşağı indim. Burada bir koordinat sistemim zaten kocaman var. Şimdi birinci bölge için iki tarafında artı olması gerekiyor. Yani hem x'imin artı hem y'imin artı olması gerekiyor. İkinci bölgeye baktığımda x'imin eksi, y'imin artı olması gerekiyor. Nereden buluyorum hocam? Bak buraya bak. Bu bölge içerisine baktığımda. Pardon. Mesela arkadaşlar bakın bu bölge içerisine baktığımızda burayı gören yer neresi? Burası. Bakıyorum burada eksiler var. Bak orijinden sol tarafa baktığımızda x'in eksi tarafı vardır. Y'nin de artı tarafı vardır yukarıya baktığımızda. O zaman ikinci bölge x'te eksiyi görüp y'de artıyı görüyor diyeceğiz. Okey mi? Sonra üçüncü bölgeye baktığımızda burası eksi, burası da eksi olduğu için yani x'im eksi y'min eksi olduğu durumlarda üçüncü bölge bakıyorum. X'im artı, y eksi, artı y eksi dediğimizde dördüncü bölge olarak işlem görebileceğiz. Mesela A noktası üçe beş. Diyorum ki o zaman buradan üçü belirliyorum, buradan beşi belirliyorum ve bunları birleştirerek buradaki A noktasını belirlemiş oluyorum. Tamam mıyız? Var mı problem? Problem varsa bana Instagram'dan yazın. Instagram. Evet, gelelim sorulara bakalım. Şöyle tam görünüyor mu? Bir tık daha küçültebilirim. Şu an görünüyor. Aşağıda verilen noktaları koordinat sisteminde gösterelim. A noktası dörde üç. Hmm. A'nın yani x'imin ilk önce x sonra y'ye bakıyoruz arkadaşlar. İlk sırada x'imiz var. X'e baktığımızda dört olması lazım. Hmm, dörde baktım. Y'ye de üç baktığımızda hmm, tamam okey bunu da aldım. Bunu biraz şöyle heh, şöyle alıyorum. Buradan ve buradan birleştirme yapıp bu noktama ben A noktası diyorum. Sonra B'ye bakıyorum. Eksi ikiye beş. Şimdi eksi iki x'in ilk, ilk önce x'e bakıp sonra y'ye bakıyoruz ya. Tamam. X'imin eksi iki olduğu duruma bakıyorum. Y'min beş olduğu duruma bakıyorum. Sonra bunları böyle birleştirip bu nokta benim için B noktasıdır diyebiliyorum. Sonra C noktasına baktığımızda x'in altı, y eksi bir. X altı, y eksi bir. Bu noktayı aldım ve birleştirdim. Burası da C oldu. D'ye bakıyorum. Eksi üçe eksi iki. Eksi üçe eksi iki olacaktır. Bunları birleştirdim. Burası da ne olur? D olur. Sonra üçe sıfır olacaktır. X'im üç, y sıfır ise x üç ise o zaman bu noktadadır E arkadaşlar. F sıfıra eksi iki, x'im sıfır, y eksi iki ise eksi iki olan durum burasıdır. Yani burası da F noktası olacaktır diyeceğim. Sonrasında G eksi beşe sıfırdır. Eksi beş dediğimiz x'imizin eksi beş olduğu duruma bakıyorum. Y sıfır olduğu için G noktası da burasıdır diyeceğim. Tamam mıyız? Şöyle aşağı indim. İkinci sorumuza bakalım.
Koordinat sistemi olunca biraz daha küçültmemiz, tam böyle sığması için küçültmemiz gerekiyor. D köşesinin koordinatlarını ve karenin çevre uzunluğunun kaç birim olduğunu bulalım. Yukarıdaki koordinat sisteminde A B C D karesinin üç köşesi verilmiştir. Tamam. Şimdi bir de şu köşeyi bulduğumuzda kare olduğu için değil mi? Bu kare değil mi? Evet. Şimdi eksi üçe üç tamam. Ee, buradan belirleyeceğiz işte. Şimdi buradan arkadaşlar D noktasını bulacağız. E şimdi bir kare olduğu için o zaman ben bunu hop böyle şöyle getirip şu noktayı alabilirim. Şu noktam benim için D noktası olacaktır diyeceğim. Bana zaten şu diyor, D köşesinin koordinatlarını ve karenin çevre uzunluğu. D koordinatlarına baktığımızda x'imiz eksi üç. Evet, y'miz kaç? Eksi iki. Evet, koordinatlarımız ne olacaktır? Şöyle diyelim. Şöyle yapalım. Evet, D eksi üçe eksi iki noktası olacaktır. Şimdi uzunluğumuza baktığımızda üç birim burada var. iki birim burada var. Şurası beş birim olacaktır. üç birim burada var. iki birim burada var. Burası da beş birim olacaktır. Zaten karenin çevre uzunluğunu istemiş. E bir kenar uzunluğunu beş olarak bulduysan e zaten beş çarpı dörtten yirmi olarak bulunabilirsin çevre. Tamam mıyız? Peki sağ tarafa geçiyorum. Şöyle sağ tarafa geçtim. Üçüncü sorumuza bakalım. Diyor ki uç noktalarının koordinatları k eksi beşe iki ve l üçe iki olan bir doğru parçasının orta noktasının koordinatlarını bulalım. Şimdi bir tane koordinat sistemi çiziyorum. Böyle hangi renk olsun? Kırmızı olsun, kırmızı. Buradan sarı kırmızı olanlara selamlar. Evet, burası benim için y, burası benim için x olarak gelecekti. Yani burası apsis, burası ordinat diyorduk. Bunları da yazalım, aklınızda kalsın. Sonrasında diyorum ki K noktasına bakalım. Şimdi burası benim için sıfır noktam, K noktası eksi beş. Demek ki şöyle olsun, eksi bir olsun, eksi iki olsun, eksi üç olsun, eksi dört olsun ve eksi beş olsun. Eksi beş noktamı belirledim. Farklı renk yapalım. Eksi beş noktamı belirledim. Bir de iki noktam varmış. Y de ikiymiş. O zaman bir olsun, o zaman iki olsun. Bunları birleştiriyorum. Şöyle, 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 şöyle. Şurası benim için K noktası. Sonra L noktasına bakıyorum. üçe iki. Hmm, x'im üçmüş. bir, iki, üç olsun. X'im üç ise buraya tuttum. Y ikiymiş, ikiymiş. Sonra şöyle dedim ki L noktası olsun. Doğru parçasının orta noktasının koordinatlarını bulalım diyor. Tamam, bunun orta noktasını bulacağız arkadaşlar. Bakın. Şimdi beş birim burada var, üç birim burada var. Toplamda sekiz birim. Demek ki dört birim olacaktır. Yani buraya kadar getirmem gerekiyor orta noktasını. Orta nokta kısmına. Ee, yani tam orta noktası burası olacak. Ee, şu kısımda bire iki ise de yani iki birim var ya, tam bir noktası olacak. Yani e, şöyle düşünün. Tam bunların orta kısımlarına baktığımızda bir noktasıyla şu biri biraz daha şuraya mı yazsam? Heh. Tam şu orta nokta. Şöyle arkadaşlar, tam benim için orta noktam Burası olacaktır diyebilirim. Tamam mı? Yani burada dikdörtgen olarak gördük ama doğru parçası olarak da düşünebiliriz aslında. Mesela bunun doğru parçasını şöyle çizdiğimde arkadaşlar şöyle bir doğru parçası olacak. Tamam mı? Şurası. Şimdi buranın tamamı beş birim, üç birim daha sekiz birim ya. Bunun tam ortası olacak dört birim. Yani tam şurası olacaktır. E şimdi buraya baktığımda ise ikiye yani eksi bire x'im o zaman eksi bir olacaktır. Y buradan iki olacaktır. O zaman buraya ne diyeceğim? E, bu noktaya da eksi bire iki noktası diyebileceğiz. O zaman soru dörde geçebiliriz. Peki diyor ki köşe noktalarının koordinatları A dörde bir. A noktamızı bulalım. dörde bir. Şimdi dört burada, bir burada. Hemen bunları hop böyle getiriyorum, birleştiriyorum. Sevenleri birleştirelim dedim ve dörde bir dedik. A noktası burasıymış. Sonra B noktasına bakıyorum. B noktası eksi ikiye bir. Şuradaki eksi iki yani x'im eksi iki, y bir. O zaman şunları da şöyle birleştirdim ve buraya aldım. Sonra C noktası sıfıra beş demiş. Tamam, sıfıra beş diyorsa y'min beş olduğu durumda burası olacak, değil mi? Sonra diyor ki üçgeni olan üçgeni aşağıdaki koordinat sisteminde bakalım. Şöyle bir üçgen oluşturacakmışız. Gel oğlum. Heh. Tamam. Sonra şuradan aldım. Sonra buraya alacağız. Gel oğlum, gel oğlum. Heh, böyle bir üçgen oluşturduk, tamam mı? Aşağıdaki koordinat sistemi üzerinde göstererek alanın kaç birim kare olduğunu bulalım. Şimdi alanı bulacağız. Şimdi ilk önce buradan bir yükseklik çizersem, buradan bir yükseklik çizebilirim, değil mi? Yükseklik çizdim. Kaç birim var buradan buraya? Ee, şöyle desek, şurası bir birim. Evet şöyle arkadaşlar, ben üçgeni sanırım yanlış çizmişim. Çünkü x yerine y almışım. Bir daha çizeceğim. Şimdi burası x, burası y ya, dörde bir demiş. Yani x'imin dört, y'min bir olduğu durumu almam gerekiyor. Şurayı almam lazım. Ben yanlış yaptım. Şurayı alacağım. Sonra eksi ikiye bir alacağız. Şurası eksi ikiye, şurası bir. Şöyle şuraya aldım. Ondan sonra C'de sıfıra beş demiş. Şu beş numarası da şurası olacak. He, sonra bunları böyle birleştirmem gerekecektir. Böyle bir üçgen oluştu. Şimdi benim dikey uzunluğum nereden nereye alacak? Buradan buraya bir dikey uzunluğum var. Kaç birim arkadaşlar? bir, iki, üç, dört birim. Yatay uzunluğuna bakıyorum. Buradan başladım. ikiden başladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı birim. Yani diyorum ki buraya altı çarpı dört bölü iki. Çünkü üçgenin biliyoruz ki alanını yükseklik çarpı yatay bölü iki idi. Hemen buradan ikiye böldüm. iki, altı çarpı ikiden de on iki birim kare şeklinde ifade edebiliriz alanımızı.
Peki geldim geldim geldim. Sola kaydım. Beşinci sorumuza, örneğimize bakalım. Diyor ki buna göre bu dikdörtgenin alanının kaç birim kare olduğunu bulalım. Yukarıdaki koordinat sisteminde verilen K M doğru parçası K L M N dikdörtgeninin bir köşegenidir. Hmm, bak K M doğru parçası K L M N dikdörtgenin bir köşegenidir. Demek ki buradaki nokta ve buradaki nokta benim için dikdörtgen olabilir. Aslında şöyle bir dikdörtgen oluşturmuş olsam olur mu? Bence olur. Mis gibi olur. Değil mi? Böyle bir köşegen olur. Üç köşegeni olmuş olur. Diyor ki bu dikdörtgenin alanı kaç birim karedir? E, tamam bulurum. E, buradan baktım bir, iki, üç, dört, beş birim burası. Buraya baktığımda bir, iki, üç, dört, beş, altı birim. E, o zaman buradan ne yapacağız? altı çarpı beşten otuz birim kare olarak yazabileceğiz. Şimdi aşağı inebilir miyiz? Aşağı indik, altıncı sorumuza bakalım. Yukarıdaki kareli zeminde verilen noktalardan hangisi çizilecek bir koordinat sisteminin orijini olursa P noktasının koordinatları eksi ikiye eksi dört olur. Şimdi eksi ikiye eksi dörde bakalım P'ye. Burası eksi ikiye eksi dört. Eksi ikiye eksi dört. Bakın arkadaşlar dikkat ederseniz eksi ikiye eksi dört olursa eğer. Şimdi x'im eksi iki, y eksi dört. Demek ki iki basamak gitmem lazım. bir, iki basamak gittim sola. Sonra eksi dört dediği için yukarıya iki basamak gitmem gerekiyor. bir, iki, üç, dört basamak gitmem gerekiyor burası. <coughs> Demek ki benim orijinim buradan geçecek arkadaşlar. Koordinatımı ben bu şekilde çizebilirim. Şöyle yaptım mı? Heh. <coughs> Baktığımızda o zaman T'yi de bulurum, R'yi de bulurum. Hepsini bulmuş olurum. Hatta bakın böyle çizdiğimizde şimdi sıfır noktam burası. E bakıyorum bir, iki, eksi iki burası. bir, iki, üç, dört, eksi dört burası. Bunun ortası burası, tam noktası. Bu şekilde buluyoruz. Tamam mı? Bunu bulmak zaten çok zor değil. E, o zaman cevabım ne olacaktır? Orijini olursa P noktasının koordinatları bu şekilde olacaktır. O zaman S diyeceğiz cevaba. S noktasıdır diyeceğiz. Peki sağ tarafa şöyle bir kaydım. Heh, diyor ki uç noktalarının koordinatları A dörde beş ve B eksi üçe eksi iki olan A B doğru parçasını köşegen kabul eden bir karenin çevre uzunluğunu kaç birim olduğunu bulalım. Şimdi bir tane ne çiziyorum? Koordinat sistemi çiziyorum. Sonra buraya y dedim. Yani y dediğimiz arkadaşlar ordinat. Buraya da x diyelim. Burası da apsis.
Sonra burası benim için orijin diyeceğiz. Tamam. Şimdi A noktası dörde beşmiş. bir, iki, üç, dört. dördü seçtim. Y'de beşmiş. bir, iki, üç, dört, beş. Seçtim ve bunları birleştirdim. Burası benim için A noktası olsun. Sonra eksi üçe eksi iki diyor. Eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört, eksi bir, eksi iki, eksi üç. Eksi üçe eksi iki. Bunları aldım. Şöyle birleştirdim. Şimdi burada diyor ki bana bak bu A B doğru parçası köşegen kabul ediliyormuş. Şurayı köşegen olarak kabul edeceğiz. Gel oğlum. Şöyle yaptığımda köşegen oldu bu. Köşegen oluyorsa bunların ikisini de birleştireceğiz arkadaşlar şöyle. Sonra şöyle. Bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi birim burası. Buraya da baktığımda zaten yine yedi birim olacaktır. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi birim. yediye yedilik bir kare oluştu. Bana çevre uzunluğunu sorduğu için yedi çarpı dört yaparsam yedi kere dörtten yirmi sekiz gelir. Demek ki burası yirmi sekiz birim olarak çevreyi hesaplayabileceğiz. Örnek sekiz. Yukarıdaki özelliklere verilen noktayı bulalım. Y eksenine uzaklığı yedi birimdir. Şimdi bir koordinat sistemi çizelim. Şöyle bir koordinat çizdim. Sonra ben buraya diyorum ki Y, buraya diyorum ki X. Y'ye ne diyecektik? Güzel. Ordinat. X'e apsis diyeceğiz. Sonra diyorum ki Y eksenine uzaklığı yedi birimdir. Y ekseni neresi arkadaşlar? Bakın burası. Buraya uzaklığı yedi birim diyor. Ya artı yedi olacak ya eksi yedi olacak. Bunlardan biri olması lazım. Koordinat sisteminin üçüncü bölgesindedir. Yani bu bölgede olacak. Demek ki eksi yediyi aldım buradan. Ordinat, ordinatı apsisinden dört fazladır. Ordinatı apsisinden dört fazlaysa o zaman şimdi bak ordinat burası y. Apsisinden dört fazlaysa o zaman eksi üç olacaktır. Tamam mı? Eksi üç noktası. Ben bunları birleştirirsem bu noktayı bana soruyor zaten. Bu nasıl birleştirme kardeşim? Heh, şöyle birleştir. Şu noktayı istiyor. Bu noktada zaten ne olacaktır arkadaşlar? Eksi yediye eksi üç noktasıdır diye yazabileceğim. Tamam mıyız? Var mı problem? Peki. Var mı sorumuz yok. Artık bundan sonraki kısım size düşüyor arkadaşlar. Görev sizin. Şimdi sıra sizdeki kısmında. Yani sizler ne yaparsınız? Bunların aynısını çözerseniz rahat rahat pekiştirmiş olacaksınız. Koordinat sistemini bitirmiş bulunmaktayız. Doğrusal denklemlere devam ediyoruz. Grafiklere başlayacağız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. O liseleri kazanmanız dileğiyle. Görüşürüz.